Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de BMW i8 aldım. Evet, bir tane arkadaşımız istemişti. Car Simulator 2'de oynamıştım. Adı Erdem miydi neydi tam hatırlamıyorum ama buradan selamlar. Şimdi BMW aldım. Arkadaşlar lütfen like atın, abone olun. Şimdi annemlerden zor ısrar ettim bu arabada parayı alıp bu arabayı almak için. Lütfen yapmayı unutmayın. Bir de böyle alevli şeyler falan koydum Car Parking'deki son paramla. Motorunu gördüğünüz gibi yükseltemedim. Şimdi arkadaşlar işte böyle lastikleri yapamadım. Şimdi arkadaşlar bununla birazcık yanlayacağız. Böyle bakacağız işte. Hatta biraz yanlayalım. Hatta arkadaşlar bu arabayı size verebilirim. Aga be, çarp. Tam belli etmiyor. Gene çarptık aga. Oy. Bu arada arkadaşlar size demiştim ki 20 abonede Mega'nın nasıl yapıldığını göstereceğim. Olmadı ya bu videonun sonunda ya da bir dahaki videoda göstereceğim. Şu arabayı bir gidek yaptırak. Aha. Drift dediğin şey alınacak. Ne oluyor la? Aha. Bunun da tam olmuyor. Bu arada bak arabadaki şey ne? Neyse basalım. Tam Range Rover bizi geçiyor. Niye bu kadar yavaş? Frenleri iyi. Şimdi arkadaşlar bunun son bir hızına bakar. Kaçta? Da ben bunu manuelde sürerim. Manuel ne ki ya? Çok kolay. Hadi arkadaşlar buradan başlıyoruz. Şöyle elimi debriyaja koydum. 3, 2, 1. Başla.
Şu an yani yavaş ya. Stok. Stok yani. Ondan sonra bu aracın son hızını gördüğüm zaman seda yapacağım. Böyle. Bu arada arkadaşlar size dünya en saçma şeyini söyleyeceğim. Hani car parkingin bir tane haritasında işte bir offroad yeri var ya. Şeyi demiyorum. Hani en eski yer, hani kimse çıkamıyor. İşte ben orayı Lada'yla çıktım. Evet arkadaşlar. Olmadı gene çıkmaya çalıştım yani. Videosunu gösteririm. Ve arkadaşlar 20 abone olduğumuz için çok teşekkürler ve 21 abone olduk az önce. En son 274. Onda kaldık. 75, 276, 277. Çok yavaş ya. Stok ya. Evet arkadaşlar sizin için BMW M8 de alabilirim. Şu an. Yani 280. 280'de de kalıyor. Bak arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Yani elimde birazdan kaldırmayı unuttum. Şimdi arkadaşlar BMW 6. viteste kalkacak mı? 3, 2, 1. Dur. Bir de şöyle. Hadi kalkıyor.
Yani. İyi. Peki. 5'te kalkar mı? Ha? Bunda da rahat kalktı. Peki söyle kalkar mısın o zaman? Yok. Peki 4'te kalkar mı? Sen hepsinde kalktı da iste. Zaten 6'da kalktı sayıyorum. İyi ya. İyi araç. Güzel araç. Neyse. Şöyle yapak. Aha. Arabayı zorlamayak be. Arkada arabanın içi de böyle. Ana ben aynaları açmamış mıyım? Açayım. Tamamdır. İyi, güzel. Hoş. Burada teybimiz var. Klasik direksiyon. Ondan sonra şurada tablet var. Megavasyonlu. İnelim. Araç güzel güzel de. Günah aynı bak bunda da var. Niye bazı yerler mavi ki? Baksanıza. Çok garip. Neyse. İçinden şöyle de içi de güzel yani aynı. Ay bir viraj testine girek mi? Virajı nasıl mesela? Mesela Car Parking'de yok, Car Parking demişim. Car Simulator 2'de çok iyiydi. Videosunda da gördünüz. Her biraz da döndüğüm zaman önü kolay dönüyordu. Bana sökmez diyordu. Şimdi bunda şunları çarpmayak. Arabayı yamulturuz. Bas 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 bas. Bas abi. Aha. Keskin dönüşümüz burada. Aha önde. Aha bura. İyi. Yani. Yani idare eder.
Şöyle. Az önceki daha da keskindi. Şöyle. Arkadaşlar şurası çok keskin dönüş. Aa bura. <clears throat> Bakalım rahatça güzelce dönebilecek mi? Yoksa kontrolü kaybedip uçacak mıyız? 50'yi geçtik ve dönüyor. Benim hatam. Şuradan basta işte ya. Aha. 4 lirayı da yaktım. 4 lirayı. Ne diyorum la ben? İşte. 150'yi geçemedik ama canımız sağ olsun, ne diyek. İyi. Buradaki de biraz nasıl olsa. İyi. Burada da vardı hani. Burası da iyi. Güzel. Bir şöyle biraz yapalım. Aa, buradan git git git. Bence iyi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bye bye.